Ne yapıyorsun? Ne kadar kazanıyorsun günde? 15 beş, yirmi. On kazanıyorsun. Ne yapıyorsunuz o paralarla? Okula gidiyorsunuz. Okula gidiyorsunuz. kaçın sınıfa gidiyorsun sen? Ben beş. Sen? Ortaki. Ortaki mi? Hadi canım, küçücük gösteriyorsun sen. Boyun uzaylı kalmış. Boyun uzaylı kalmış. Yerim ben. Sadece patlatın bakalım bir şarkı bize. Ne söyleyeyim? Yine var nasıl İngilizce? <Sessizlik> dırıl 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 daralım, dırıl dırıl dırıl, dırıl.

Nasıl da girmiş de, nalananat çıkmış o işten? Beni beni fabiyona alıştıran, seni pezebe genişten niyarelim.